sekiz ayda elli deniz taksiyle e, denize ineceğiz. elli ile başlıyoruz ama çok büyüyeceğini de görüyorum, onu söyleyeyim.
Deniz taksiyi kesinlikle en kısa zamanda bekliyoruz. Her türlü imkanımızı kolaylaştıracak. Yani şu anda ben vapur bekliyorum. on beş dakikadır vapur bekliyorum. İmkanım var. Deniz taksi olsaydı binip gidecektim.
Başkanımız sekiz ayda elli taksi sözümüzü verdi. Dolayısıyla biz de e, bu yönde çalışmalarımızı hızlandırdık.
Yani büyük ölçüde trafiği rahatlatacağına inanıyorum.
Zaten trafik İstanbul'da biliyorsunuz en büyük sorun. Bence deniz ulaşımı da bayağı katkı sağlar trafiğin azalması açısından.
Daha önceki uygulamalardaki eksikleri öncelikle detaylı olarak inceledik. İşletmesel bazı e, hatalardan kaynaklı deniz taksinin uygulamasında sorunlar olduğunu fark ettik. Öncelikle bunları bertaraf edecek şekilde bir sistem e, tasarladık. İstanbul'a özgü tekneleri e, İstanbul'un tersanesinde, hatta Fatih Sultan Mehmet'in kurduğu tersanede, o zamandan bu zamana yaşayan bir tersanede yapmak da çok değerli. Tasarımlar şekillendikten sonra bunu anket aracılığıyla sorup çoğunluğun seçtiğiyle devam etmeyi düşünüyoruz. Kurumsal bir işletme modeliyle Büyükşehir Belediyesi tarafından işletildiği zaman bu, insanlar neyle neyi satın alabileceğini, nasıl bir hizmetle karşılaşabileceğini bildikleri için bu kurumsallık tabii ki bir güven ve sürdürülebilirlik getirecek.
Vallahi çok iyi olur. Biz Anadolu yakasında oturuyoruz. Yani bizim için çok iyi olur.
Bence rahatlatır bizi.
Deniz taksi daha önce hiç kullanmadığım için ortalama fiyatlarını da bilmiyorum. Eğer karayla aynı olursa herkes denizi kullanır herhalde.
Fiyatının biraz daha uygun tutulması gerektiğini düşünüyorum ve bunun çoğaltılması gerektiğini düşünüyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.